Özellikle e, burada olmasını gönül isterdi ama arkadaşlarım herhalde işlerinden dolayı e, bazı arkadaşlarımız eksik. İşte bunda sıkıntılar içerisinde e, pandemi sürecinde esas sıkıntılar beraber hep beraber geçirdik. Sadece dedikodu bazında konuşuyoruz ama hiçbir zaman belediye başkanımızla, e, valilikteki yetkililerle hiçbir zaman e, karşı karşıya gelmedik ve sorunlarımızı aktaramadık. Onlar da bize demedi, demediler ki Burdur'un şu bir e, sıkıntısı var, sorunu var. Biz böyle böyle yapıyoruz. Bu esnafın bir teşkilatın başları var, başkanları var, bir teşkilatları var. Ama e, gördük ki bu süreçte e, valiliğimizle, e, yeri geldi belediyemizle bizler biraz geri planda kaldık. Esnafla yetkililer arasında e, olaylar çözülmeye başladı. Tabii bu da hepimize sıkıntı doğurdu. Esnafımıza sıkı, sıkıntı doğurdu. Bugün işte bir pazarcı olayını yaşadık. E, pandemi sürecinde en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Çarşı esnafı
Ayın sonu ama haftanın başı bir günde beraber olduk. Başkanım ifade etti. Pandemi sürecinde bir takım zorlukları, güçlükleri birlikte yaşadık. Fakat şunun altını çizmekte yarar görüyorum. Belki dünya tarihine baktığınızda mutlaka sizler bizden daha iyi takip etmişsinizdir. Pandemi ya da Türkçe karşılığıyla salgınlar dünyada yaşamı tehdit etmiş, sosyal hayatları değiştirmiş, ekonomileri alt üst etmiş, insanların ölümlerine neden olmuş. Hatta ve hatta en son İspanyol gribinde bin dokuz yüz yirmili yıllarda dünyada yeni bir düzen kurmuştur. yüz elli milyona yakın insan kaybedilmiştir o süreçte. Tabii gelişen teknoloji, tıp alanına yapılan yatırımlar, insanoğlunun gayretiyle ve iletişimin çok güçlü olmasıyla biz Covid on dokuz salgınında dünya ile birlikte çok etkin bir mücadele sergiledik tüm Türkiye olarak. Beraberinde Burdur'a baktığımızda şimdi Balıkesir Valisi olan Sayın Hasan Şıldak'la birlikte pandemi kurulunda, İl Hıfzı Sıhha Kurulu'nda öngörülü çalışmalar yaptık. Bazen esnafımızı zorladık, bazen esnafımızı sıkıntıya sokacak kararlar aldık. Ama bunların tamamı bugün dükkanları açabilmemize neden oldu. Belki bu süreç çok daha uzun sürebilirdi. Belki en başında vatandaşımız olayın vahametinin farkında değildi. Ama süreç ilerledikçe Burdur'un nasıl bir örnek il olduğunu, Burdur'un kuralları uygulayarak hastalıktan ari nasıl bir kent yarattığını, nasıl ildeki salgının çok yüksek seyretmediğini bizler gösterebildik. Binlerce kişiyle temas ettiğini ve farkında olmadan enfekte olabileceğinin kaygısını da taşıyoruz. O yüzden bazı tedbirleri Bizim esnaf dostlarımızın kendisinin de alması gerekiyor. Kendisini de koruması gerekiyor. Çünkü bu hastalık yüzde yetmiş ayakta seyrediyor. Belirti, bu belirtiler yüzde yirmide belki kuru öksürük, nefes darlığı ya da ateş şeklinde devam ediyor. Ancak yüzde onu hastane şartlarında tedavi gerektiriyor. Ama hastalığın yayılım hızı şiddetli olduğu için bu hastalık bulaştığı andan itibaren o bizim hani gelip e, kimler beş, beş Mart'tan itibaren, yani Türkiye'de pandemi on bir Mart'ta başladı ama beş Mart'tan itibaren ilk hortumu otogarımızda püskürterek başladıkları süreci mütemadiyen tüm Burdur'u ilaçlayarak devam ediyorlar. Yani bu bir yöntemdir. Bu önleyici bir tedbir.